Onun hikayesi, insan aklının sınırlarını zorlayan bir laboratuvarda başlar. Ayanokoji, doğuştan gelen yeteneklerin işlenebileceği ve insan zekasının en üst seviyelere çıkarılabileceği bir yer olan Beyaz Oda'da şekillendirilmiştir. Ancak bu süreç, onun yalnızca zihinsel yetilerini keskinleştirmekle kalmamış, aynı zamanda duygularını da törpülemiştir. Bu törpülenmişlik onu diğer insanlardan ayıran bir mesafeye dönüştü. Ayanokoji, bu mesafeyi yalnızca gözlem yapmak ve manipüle etmek için kullanır. Çünkü diğer insanların gözünde yalnızca bir araçtır, duygulardan yoksun bir stratejist. Peki Ayanokoji'yi böylesine farklı kılan nedir? Onun en çarpıcı özelliği, kendisini herhangi bir özdeşleştirmenin ötesine konumlandırmasıdır. Ayanokoji, ne toplumun ahlaki kurallarına ne de bireysel arzulara hapsolmuş bir bireydir. Onun için dünya, satranç tahtasında hareket eden piyonlar gibidir. Her hamle bir mantık zincirine bağlıdır. Kararları ve eylemleri başkalarının beklentileri ve yargıları ile sınırlanmaz. Çoğu kişi kendisini başkalarının gözünden görmeye meyillidir. Onaylanma ve kabul edilme arzusu, bireylerin davranışlarını belirler. Ancak Ayanokoji bu zincirlerden uzaktadır. O, başkalarının bakışlarından bağımsız olarak kendini yalnızca bir gözlemci olarak konumlandırır. Birçoğumuzun yaşamı, anlam arayışı ve hedefler etrafında şekillenir. İdeallerimiz ve hedeflerimiz bizi yönlendiren pusulalar gibidir. Fakat Ayanokoji bu pusulayı reddeder. Onun için yaşam sadece bir varoluş biçimidir. Kendini herhangi bir idealle tanımlamaz, çünkü kendisinin bile kim olduğunu tam olarak bilmez. Kendi varoluşunun gizemi onu daha karmaşık ve anlaşılmaz bir figür yapar. O, duygusal bağlar kurmaktan ve hedefler peşinde koşmaktan ziyade, her durumu salt mantıksal bir problem olarak değerlendirir. Bu soğukkanlı tutum, onu yalnızca bir stratejist değil, aynı zamanda bir çözümleyici kılar. Ancak tüm bu yetkinlikleri onu mutlak bir üstünlük konumuna taşımaz. Çünkü Ayanokoji'nin hikayesi, üstün zekanın yalnızlığını ve varoluşsal bir boşluğu da yansıtır. Onun zekası başkalarıyla olan ilişkilerini karmaşıklaştırır. İnsanları anlamasına rağmen onlara empati yapamaz. Kendisini bir kenara çekip dışarıdan izleyen bir gözcü gibidir. Bu gözlem gücü ona üstünlük sağlasa da aynı zamanda derin bir yalnızlık getirir. Ayanokoji diğer insanlarla aynı dünyada yaşar ancak asla onların bir parçası olamaz. Onun en büyük trajedisi, insan doğasını anlama konusundaki ustalığının kendisini bu doğanın dışında bırakmasıdır. Ayanokoji'nin zihninde dönen düşünceler sıradan bir insanın kavrayamayacağı karmaşıklıktadır. O, yalnızca mantık üzerine kurulu bir varlık değildir. Aksine derin bir içsel karmaşa yaşar. Onun amacı sadece başarılı olmak ya da başkalarını yenmek değildir. Ayanokoji, gerçek gücün tanımını sorgular.
Gerçek güç, insanları manipüle edebilme yetisi mi, yoksa kendini tanıma ve yönetebilme sanatı mı? Onun yaşadığı içsel mücadele bu soruya bir cevap aramaktan ibarettir. Kendi sınırlarını test etmek ve kendi potansiyelini keşfetmek onun için en büyük motivasyondur. Fakat bu süreçte karşılaştığı her engel onu biraz daha yalnızlaştırır ve soğuklaştırır. Bir insanın doğası yalnızca sahip olduğu zeka ve becerilerle değil, aynı zamanda duygularıyla da şekillenir. Ayanokoji bu anlamda eksik bir varlıktır. Onun eksikliği duygusal körlükten değil, duyguların gereksiz bir yük olduğuna dair inancından kaynaklanır. Fakat ne kadar kaçarsa kaçsın, duyguların pençesi onu bırakmaz. Arkadaşlık, dostluk ve güven gibi kavramlar onun için yalnızca birer kelimeden ibarettir. Yine de bu kelimeler zihninde sürekli yankılanır. Bu yankı onu ikilemler içinde bırakır. İnsanlarla bağ kurmak mı, yoksa kendi yalnızlığında kaybolmak mı? Ayanokoji'nin en büyük korkusu ne başarısızlık ne de yenilgidir. Onun korkusu varoluşunun anlamsızlığıdır. Eğer kendi gücünün sınırlarını keşfetmek yaşamının tek amacıysa o zaman bu amaca ulaşmak ne anlama gelir? Nihai güce ulaştığında geriye ne kalır? Bu sorular onu her zamankinden daha çok sorgulayan bir zihin haline getirir. Ayanokoji hem kendini hem de başkalarını analiz eden bir dahidir. Ancak bu dahilik onu derin bir varoluşsal boşluğa sürükler. Kiyotaka Ayanokoji yalnızca bir zeka figürü değildir. O, insanın karmaşık doğasını anlamaya çalışan ve bu doğanın sınırlarını zorlayan bir arayışın sembolüdür. Duygularından kaçmaya çalışan ama kaçışının aslında onu bu duygulara daha çok yaklaştırdığını fark eden bir kişiliktir.